Yeni bir Soccer Manager videosuyla beraberiz. Altay kariyeri çekeceğiz bugün. İkinci sezondayız. Geçen sezon biliyorsunuz namağlup şampiyon olup Süper Lig'e çıkmıştım. Bu sezonda Süper Lig'de ilk sezonumuzu geçireceğiz hep beraber. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmayayım, videomuza geçelim ama öncesinde kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, Altay kariyerimize giriş yapıyoruz. Şöyle lig puanlamasına bakalım önce. Evet, 60 puandayız. Fenerbahçe 64 puanda. İkinci sıradayız. Sürpriz oldu benim için. Ben ilk sezon hani ilk dörde girmeye çalışırım. Hani bir dördüncülük, beşincilik mücadelesi verir miyim diye düşünürken takım çok güzel işler yaptı. Güzel oturdu. Özellikle devre arasından sonra da biraz takviyeler yaptık ve müthiş bir hal aldık. Şampiyonluk mücadelesindeyiz Fenerbahçe ile. Bakalım yakalayabilecek miyiz rakibimizi. Gol krallığında 29 maçta 19 gol. Kanat oyuncum bu. Van Hertum kanat oynuyor. Ve 19 golle birinci sırada. Bizden başka kim var? Evet, forvetim aslında yedek forvetim diyeyim. Jill, çünkü sadece 5 maç ilk 11 oynadı ve 10 maç yedek oynadı. 10 golde. Diğer kanat oyuncum da Ray Mering 26 maçta 9 golle 20. sırada kendine yer buldu. Şöyle bir takımımıza bakalım neler yapmışız. Önce hazırlık maçlarının 3'ünü de aldım. 3-1, 3-1, 4-1. Ardından lig başladı. Gençler Birliği berabere, Gazişehir berabere, namağlup başladım. Ardından Akhisar'ı yendim. Rize yine berabere ve Giresun'u yendikten sonra Fenerbahçe'yi yendim 4-2. Müthiş oldu. Galatasaray'la 2-2 kaldım. Göztepe'yle 3-3 derken namağlup bir seri yakalamıştım. Yaklaşık 7-8 maç, 8 maç namağluptuk. Ondan sonra Trabzon'a ilk mağlubiyetimizi aldık. Ardından müthiş bir çıkış yaptık. Beşiktaş, Yeni Malatya, Kasımpaşa ve Denizlispor'u yendik gördüğünüz gibi. Ardından bir sakatlıklar olmaya başladı. Özellikle 4 tane stoperim vardı. İkisi sakattı. Sadece 2 stoper ve bir tane de orta saha orada oynattım mecburiyetten. Diğer yönlerden sıkıntılar çektim. Özellikle şu kısımlarda bakın, sadece bir galibiyet aldım. 3 tane mağlubiyet yaşadım. Buralarda hala devam ediyordu sıkıntılarım. Ona rağmen yine Başakşehir'i deplasmanda yendim. Gazişehir'i deplasmanda, Eskişehir, ne diyor ona? Gençler Birliği'yle berabere kaldım ve Türkiye Kupası'nda ve Gençler Birliği'ne ilk maçta yenilmiştim. Bayağı bir zorlu, sıkıntılıydı. Sakatlıklarım falan düzeldi ama bir türlü ritim tutamadı takım. Gençler Birliği'ni 2-1 yendim normal sürede. Kupada bakın aynı skor olduğu için uzatmaya gitti ve uzatmada yedim gollerle elendim orada. Akhisar'ı yendim. Çaykur Rize'ye yenildim ve sonra yine Müthiş bir çıkış yakaladım. Giresun'u yendim. Fenerbahçe'ye 6-3 yenilmeme rağmen ondan sonra bakın Galatasaray, Göztepe, Trabzon galibiyetleri bizi umutlandırdı yukarıya çıkmak adına. Beşiktaş'ı deplasmanda yendim. Yeni Malatya, Kasımpaşa ve Alanyaspor gördüğünüz gibi tekrar bir çıkış yakaladık. Şu anda da son 4 maçımız kaldı. Yani büyük takımlarla maçımız yok. Şampiyonluk mücadelesi veriyoruz Fenerbahçe ile. Şöyle bir bakalım. Tekrar lige bir bakayım. Merak ettim şurada. Fikstürler diyelim. Fenerbahçe'nin maçlarına bakacağım. Onları merak ettim. Görünmüyor. Fenerbahçe evet. Kasımpaşa deplasmanı var. Fenerbahçe içeride Alanya ile var. Zorlu maçı yok gibi Fener'in de. Fener nerede? Fener burada da yok. Evet, Kayseri deplasmanı var Fener'de. Ve Fenerbahçe son hafta Sivas. Yani fikstürlerimiz benzer. Şampiyonluk zor ama en azından ikinciliği vermeyip Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye çalışacağım. Çünkü arkamdaki 3 takımda, hatta 4. de potada, yani 3 takımda beni geçme durumları var. Bu yüzden en azından Şampiyonlar Ligi playoff'u için oynayacağız. Hemen şöyle geçelim, kadromuz ne durumda? Sezon başında Gustavo Funes Mori'yi aldım. Arjantinli kaleci, değeri 6 milyon yaklaşık. 51 overall'den 59'a çıkardım. 8 overall atladı. Çok güzel gelişim gösterdi. Hızı, fiziği güzel. Diğer niteliklerini de geliştirmeye devam edeceğiz. Henüz 18 yaşındaki kalecimizin gördüğünüz gibi 33 maçta kaç ortalama yakalamış? 7.97 ortalama yakalamış. Defansım Bufanti, zaten geçen sezon almıştım. Bu sezon da onunla devam ettim çünkü fiziği çok güzel, tekniği falan da iyi, zihinsel de iyi. Bana katkı sağlıyor. 31 maçta 4 gol, 3 asisti var Bufanti'nin. Geçiyorum Marquez'e. Marquez de müthiş gelişiyor. Bufanti'den daha hızlı gelişmeye başladı. 64 overall'e kadar çıkardım. Geçen sezon devre arasında almıştım. 50 overall'deydi. 1,5 sezonda 64'e çıktı. Değeri mükemmel yükseldi. Ancak kullanmaya devam edeceğim çünkü fizik olarak çok iyi. Defansif özellikleri de güzel. Zihinsel de iyi. 33 maçta 4 tane de asisti var. Sol ayaklı bir stoper bulana kadar orada Thiam oynatıyorum. Bu sene hakem Thiam'ı mecburiyetten aldım. 63 overall'de o da. Fiziksel olarak çok iyi durumda. Tekniği biraz zayıf ama zihinsel de iyi. 33 maçta 2 tane asisti var Thiam'ın. Çok mecbur kalmadığımda kullanmıyorum Eliaquim Fadiga'yı. Eliaquim Fadiga 19 yaşında. Ancak hızı, gücü falan düşük. Mecburiyetten aldım çünkü gelmiyorlar. Bedava oyuncularda da yüksek overall'li bulurum ama maalesef gelmiyorlar ki Asane Gonokuri bile gelmek istemedi. Her takıma alıyordum onu.
Defansif orta saham Gael Villalpando. O da yine geçen sezon devre arasında aldım. 62 overall'de. 20 yaşında, fiziği fena değil. Diğer özellikleri de yine idare ediyor bizi. 33 maç görev aldı. Villalpando'nun yanında yine devre arasında yedek aldım ama hiç şans vermedim. Onu da paraya dönüştüreceğim. Güzel bir değeri var. 55 overall'de Haris Quigley. Fiziği fena değil. Diğer nitelikleri düşük ama biz onu paraya çevirmek için aldık. Değeri çok güzel çünkü. Jaco'yu aldık. Kean Jacoa. Onu sezon başında mı aldım? Bir bakacağım. Evet, sezon başında aldım. 32 maçta 5 asist 2 golü var Jacoa. Fiziği falan çok güzel. Nitelikleri de iyi durumda. Güzel de gelişim gösteriyor. Kullanmaya devam edeceğiz gibi duruyor. Duruma göre güzel de değeri var. Belki paraya da dönüştürebiliriz. Eğer oraya güzel genç oyuncu bulabilirsem. Pablo Pereira. Fiziği falan düşük. Yedek oyuncum. Ancak sezon başında İngiliz oyuncum vardı bir tane, orada sattım. Onun yerine yedeğe almıştım. 11 maçta bir golü var. Pek de katkısı olmadı. Devre arasında sattım İngiliz oyuncu. Onun yerine de Sirdan Lotina'yı aldım. 16 yaşında, 53 overall'de 4.5 değeri var. Fiziği güzel. Diğer niteliklerini geliştirmeye çalışacağım inşallah. Çok güzel bir oyuncu haline gelecek. Sordin Lotinak. Çok faydalanmadığım Stanley De La Place var. De La Place'de şöyle niteliklerine bakalım. Sadece hızı var. Diğerleri hep sınırda. Ancak çok az forma giydi. Bir maç ilk 11 giymiş. Gol katkısı yok. Toplamda 10 maç oynamış. Devre arasında oraya Diego'yu aldım. Gustavo Diego. 55 overall'de. Fizik olarak düşük, sadece hızı var. Mecburiyetten şu an için onunla oynuyorum. O da daha sonra yerine iyi bir adam bulduğumda göndereceğim. Devre arasında almıştım. 10 maçta 3 gol 2 asistlik bir katkısı var. 7.30'da ortalaması var Diego'nun. Garcia aldım ama pek faydalanamadım. O da yine paraya dönüştüreceğim oyunculardan bir tanesi. Değeri güzel, 8 milyon, 60 overall'de. Hız, dayanıklılık, çalışkanlık var. Diğerleri aslında gelişime açık bir oyuncu. Ancak ben pek faydalanmadım. Göndereceğim onu da. Rie Mering var. 17 yaşında. 58 overall'de. 50 overall'den 58'e kadar çıktı bu bir sezonda. Sezon sonuna kadar 60'da olur. Hızı biraz düşük, dayanıklılığı, çalışkanlığı var ama orta seviyede. Diğer nitelikleri de yükselmeye meyilli, güzel bir oyuncu haline getireceğim Nairos Riemering'i. 28 maçta 9 gol, 2 asisti var. Ortalaması düşük kalmış ama üstüne koyacak Riemering.
Cavalli'yi aldım yine değerinden dolayı paraya çevireceğim. Aslında fiziği falan güzel ama bitirici rolünde oynadığı için, bitirici olduğu için pek önemsemedim ben. Bir maç ilk 11, bir maç sonradan hiç katkısı olmamış. Gaelano yine paraya çevireceğimiz oyunculardan bir tanesi. Aslında ilk yarı oynattım onu. 17 maçta 10 gol 2 asisti de vardı. Katkı da sağladı. Ancak daha iyisini buldum. Daha iyi bir oyuncu aldım. Onun üzerinden gideceğim. Birazdan onu da göstereceğim. Yine Javi Gil var. Fiziği güzel. Bitiriciliği var. Diğer nitelikleri de yükselmeye meyilli. Yaklaşık 22 maç, 6'sı sadece ilk 11, 10 gol, 2 asiste sahip yine. Güzel bir yedek oyuncusu. El Hriti'yi aldım. Thomas El Hriti 17 yaşında Fransız oyuncu. Şöyle bakın, hızı, gücü, hava kabiliyeti hepsi yerinde. Güzel çalışkanlığı var. Kontrolleri güzel. Bitiriciliği var. Eğer hareketlenmesini de geliştirirsem ve soğukkanlılığı da gelişirse müthiş bir forvet olur ki şu an için 8 maç ilk 11, 2 maç yedek olmak üzere 10 maçta 8 golü var. 7.20 ortalama. El Hriti'den güzel bir performans, onu geliştirmeye çalışacağım. Son olarak şöyle bakalım. Donny Van Hertum var bizde. Geniş forvet oynuyor. Sol ayaklı oyuncumuz, hem kaptanımız. Hız, güç, dayanıklılık, çalışkanlık hepsi var. Hareketlenmesi güzel. Uzaktan şutları var. Serbest vuruşları iyi kullanıyor. Özel yeteneğe sahip ve gelişime çok açık, meyilli bir oyuncu. 51'den 59'a kadar da çıkardık bir sezonda. Şöyle performansa baktığımız zaman da 32 maç, 19 gol, 12 asist, yani 31 gole katkısı var. Müthiş bir oyuncu Donny Van Hertum. Donny Van Hertum'u da inceledikten sonra yavaş yavaş isterseniz maçlarımıza doğru geçelim. Evet, ilk olarak Kayseri ile oynayacağız. Kayseri de bizimle beraber Avrupa mücadelesi veriyor. Şöyle bir bakmak istiyorum oraya. Onlar 31. maçını oynamışlar. Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanında, biz de Kayseri deplasmanındayız. Hadi bakalım hangimiz yenersek. Eğer Fenerbahçe yenilir de biz yenersek şampiyonluk için gerçekten umutlanmış olacağız. İdeal kadromuzda sahadayız. Böyle başlayalım. Haydi bismillah. Evet, Altay Kayseri, hadi bakalım. Kayseri de bizimle beraber mücadele veriyor Avrupa Kupaları için. Sahasında oynuyor. Avantajlı, tehlikeli bir takım. Yanılmıyorsam ilk maçta da beni yenmişti. Burada inşallah biz de rövanşı almış oluruz. Avrupa Kupalarına gitmek adına bizim için çok önemli bu maç.
El Hriti sarı kart gördü. O kötü oldu. İkisini değiştirelim. Gil de gelsin buraya. Sizin de yerinizi değiştirelim. Biraz motivasyonunuz yükselsin. Hadi bakalım, bismillah. Evet, Diego'yla ilk golü 55. dakikada bulduk ama cevabımızı erken aldık. Sağ bekleri Lopez golü attı. Gil'le tekrar öndeyiz. Dakika 71. Bu üstünlüğü korumamız gerekiyor derken Hasan Hüseyin Acar beraberliği yine yakaladı. Yine Jaco'yla öne geçtik. Evet, böyle bitirdik. Güzel oldu. Bu sonuç bizim için iyi oldu. Hadi bir Fenerbahçe'nin kaybettiğini görelim. Görelim Fenerbahçe'nin kaybettiğini. Bu bizi biraz daha motive etsin. Berabere kalsa da olur. Çok heyecanlandım şu an gerçekten. İlk sezonda şampiyonluk yaşarsam iyi olacak ama Fenerbahçe acımamış Kasımpaşa. Rahat bir maç kazanmış Fenerbahçe. Biz 4. sırayla bari 5. sırayla arayı açarsak en azından iyi olur. Çünkü en kötü şartlarda ilk 4'te Avrupa'ya gitmemiz gerekiyor bu sezon. İlk sezonda Avrupa'ya gidersek gerçekten tadından yenmez, bizim için çok güzel olur. Son 3 maçımız kaldı. Bunları aslında hızlı maç geçmeyelim. Normal oynayalım. Çünkü diğer skorlarda kontrol edebilmemiz açısından, bir de maç içinde hamle yapabilmek açısından bunları direkt oynayacağım. Hızlı maç geçmeyeceğim arkadaşlar. Sivas'la oynayacağız. <clears throat> Evet, sahaya çıktık ve ilk düdüğü bekliyoruz. Hadi bakalım, buradan çıkaracağımız bir galibiyet diğer maçın sonucunu beklememize yarayacak. Evet, kontra atağa çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz. El Hriti, Remering biraz ağır bir oyuncu ama gider bence oraya kadar. Remering golü attı. 1-0 öndeyiz Remering. Hemen şöyle hızlıca bakalım, canlı skorlar mı diyelim? Yok, karşılaşmalar diyeceğiz. Fenerbahçe'de gol atmış bu arada Alanya'ya. Fenerbahçe'de gol atmış. Neyse, birazdan bakarız ona. Hadi yine bir atak. Jakua iyi bir top atarsa yine uçar gideriz ama gidemedik. Kontra yedik. Muhtemelen golü biz yiyeceğiz. Evet, kötü orta geldi. Gol. Yasin Öztekin.
Yasin Öztekin'le beraberliği yakaladılar. Penaltı oldu mu? Yok, olmadı. Top rakipte. Gol mü lan? Jakua! Mükemmel bir gol. Gerçekten çok zor açıdan müthiş bir gol attı Jakua. Fenerbahçe hala 1-0 önde. Şöyle lig tablosu diyelim. Canlı lig tablosu. Fenerbahçe 4 puanlık farkını koruyacak gibi duruyor. Hadi bağlan ya. Bir sürpriz yap be orada. Neyse bakmayalım da ikinci yarı bakmaya devam ederiz. Önce bir kendi skorumuzu sağlama alalım. Bizim goller kimden geldi? Jakua ve Rimering'den geldi. Evet, muhtemelen burada ilk yarı bitecek uzun toptan sonra. Evet, ilk yarı sona erdi. Sarı kartlarımız var. El Hriti'de çok kart görüyorsun ya kral. Şu mecburiyetten bu stoperi çıkaracağız. Çok zorunda kalmadığım zaman oynatmıyordum onu ama oyunu almak zorunda kaldık. Hadi gidelim ikinci yarıya. Şöyle Fenerbahçe'nin skoruna da bakalım. Hala 1-0 görünüyor Fenerbahçe. Biz bir skoru garanti almadık ki arkadaşlar. Al işte free kick. Zaten gol olmama şansı çok düşük. Direğe mi vurdu? Hayret. Free kickler neredeyse hepsi gol oluyor ya. Yani oradan buradan pas o free kick. Görevimiz de. Bunu da kaçır lan Yasin, hadi be. Rekora git. Bir kaçırırım, ikinciyi kaçırmam dedi Yasin. Anam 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 anam. Neler oluyor neler. Hadi lan bunlar bize yarasın ya. Alanya bir gol be. Alanya bir gol atacaksın işte ya. Canlı skorlar bir diyelim. Fenerbahçe 2-2-2, Luis Gustavo 2'lemiş. Evet, Fenerbahçe'de skoru sağlam aldığına göre oraya bakmamıza gerek yok. Hatta şöyle gelen ana ekrana geçelim. Şampiyonluk yalan oldu ama Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için hala mücadelemiz sürüyor. En azından Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Van Hertum direkten döndü. Frikikler bayağı bir yeni güncellemede, ben hep hızlı maç oynuyorum ama yeni güncellemede biraz frikiklerde kaçmaya başlamış. Güzel olmuş aslında çünkü çok gol oluyordu frikiklerden.
Evet, son dakikalara geldik. Oyunu biraz soğutalım mı? Bence oyunu biraz soğutalım. Garcia gelsin. Ertuğ, kaptan Ertuğ kenara gelsin. Evet, maç bitti. Oyuncu değişikliği olmadan maç bitti. 2-1 galip geldik. 2-1 galibiz ama Fenerbahçe'de maçını kazandığı için şampiyonluk umutlarımız mucizelere kaldı. Fenerbahçe'nin iki maçta da galip gelmemesi gerekiyor. Bizimse iki maçı kazanmamız gerekiyor. Bu da çok zor tabii. Düşük bir ihtimal. Bu yüzden normale dönelim artık. Maçlarımızı normal oynayalım. Hemen geçelim. 5. sırayla 5 puan fark yaptık. Yani biz iki maçta bir galibiyetle Avrupa kupalarını garantiliyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi'ne gitmek adına iki maçı da kazanmamız gerekiyor. Konyaspor'la içeride oynayacağız. Konya'da çok yenebildiğim bir takım değil. Oyunlarda bana ters geliyor. Çok iyi atıyorlar skora. Galatasaray Shakhtar Donetsk'i eledi bu arada. Evet. Fenerbahçe bu maçı kaybetseydi en azından şampiyonluk için yarışırken de eğlenebilirdik. Biraz heyecan sarardı. Göztepe, Fenerbahçe UEFA'da Fener eledi. Daha bir eğlenceli olabilirdi. Biz de şampiyon olma adına şu iki maçta biraz heyecanlanırdık belki ama maalesef o heyecana gerek duyurmadılar. Erken çöküş oldu. Fenerbahçe maçı bugün mü? Değil. Maçımızı alıp Fener'in skorunu bekleyelim. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Oyuncularımız da sürekli gelişmeye devam ediyorlar. Çok hoş bu. <clears throat> Evet. <clears throat> Maça geçiyoruz. Haydi Altay. El Hriti her maç kart görüyor. Çok kart gören bir oyuncu. Performansı da güzel ama çok kart görüyor El Hriti.
Evet, 2-0 öndeyiz. Güzel. İyi başladık maça ama Hriti 2 golü attın, görevini yaptın. Gel kenara otur yanımda. Lapalayne Delaplace biraz motive olsun diyeceğim de zaten lig bitti. Onlar da hep paraya çevireceğiz. İnşallah güzel bir ekip kuracağız. Önümüzdeki sezon şampiyonluk hedefimiz. Bu sene Avrupa kupalarına gitmek de hedefim ama takım çok güzel mücadele etti. Beklediğimden daha iyi oldu. Hatta bir ara bir umudumu kaybettim o seri mağlubiyetler aldığım dönemde. Ancak sonradan toparladı ve mükemmel bir performans gösterdik. İyi geldik buralara kadar. İnşallah daha iyisini de yapacağız. 20 yaş altı bir kadro kurduk şu an. Bir de maçlar bittiği zaman size bir şey daha göstereceğim. Fenerbahçe'de Kayseri 4-1 yendi. Fenerbahçe şampiyon oldu. Hayırlı olsun. Biz de ilk 3'ü garantiledik. Galatasaray'ın averajı ne durumda? Ona da bir bakayım. 2 averaj farkımız da var. Maçımızı yenmemiz gerekiyor. Eğer ki Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorsak en kötü şartlarda berabere kalmamız gerekiyor şu an için. <clears throat> Tesisleri, Başakşehir'le de oynuyoruz ki içeride miydi? İçeride herhalde maç. Evet, içeride oynayacağız. İnşallah yenilmeyiz. En kötü şartlarda berabere kalırız, yoksa görevimiz tehlike. Türkiye Kupası'nda da yine devam ediyorlar. Heyecan. Evet, maç gününe doğru geldik. Şöyle bakalım. Ayın kadrosunda oyuncumuz yok. Bizden de muhtemelen El Hriti'dir. Bakalım Galatasaray kimle oynayacak? İnşallah Galatasaray maçı da zordur diyeceğim de içeride Kayseri ile oynuyor. Galatasaray alırsa işimiz sıkıntı. Bu yüzden biz de maçı kazanmamız gerekiyor. Tam kadro çıkmışlar. Robinho, Crivelli, Attama, Kaysara, Alexic, güzel bir kadroları var. Evet, hadi maça başlayalım bakalım.
Maç ilk 10 dakikası golsüz geçildi. Nefeslerimizi tuttuk, heyecanla izliyoruz diyecekken golü de yedik. Crivelli'den geldi Başakşehir'in golü. Hadi ilk yarıda bir cevap verelim. İlk yarıda o cevabı veremedik maalesef. Şöyle oynayalım bakalım ya. Çok da takımda değişiklik yapmayacağım. Ki zaten çok hamle şansım da yok. Evet. Dajaku kart gördü. Jaku kart gördü de bir gol atmamız gerekiyor. En azından beraberlik, yenilirsek Şampiyonlar Ligi elden gidecek. Son maçta da gidecekse gerçekten yazık olur. Şampiyonlar Ligi umudumuz suya düştü. Suya düştü gibi de Galatasaray ikili averaja bakıyorsa eğer, ben Galatasaray bir maç berabere kaldık, bir maçta yendim. İnşallah ikili averajdır diyeceğim de bu oyunda genel averaja bakıyorlar derken Galatasaray berabere kalmış. Çok iyi ya. Evet, o kadar dedik dedik. Gittik ya. Avrupa'dayız. Luis Gustavo yılın oyun kurucusu. Altın eldiveni Mert Günok. <clears throat> Altın ayakkabı kimmiş? Max Kruse bizim kanat oyuncumuz olmamış. Yılın kadrosunda bir oyuncumuz varmış. Kim? Kalecimiz Funes Mori yılın kalecisiymiş. Çok güzel. Süper Lig'de yılın oyuncusu Marco Isla. Bizim kulübümüzde yılın oyuncusu yine Van Hertum, Donny Van Hertum. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bana transferleri nasıl yaptın, bu oyuncuları nasıl buldun diyenler var. Sizin için şöyle kısaca onu da göstereyim. Bakın şuradan hemen şöyle geliyorsunuz. Tik tak buradan yaptınız. Hop. 16 yaş altı dedim. Ama bunu 1 Temmuz'da da kesinlikle yapın. Şu an yapsanız bile 1 Temmuz'da da yapın. Serbest piyasa diyorum ve buradan bakıyorum. Şu an yeni eklenen yok herhalde ve şu Barbosa yeni gelmiş olabilir. Evet, şu Zufi yoktu. O da yeni gelmiş. Kavilagi var. Buradan bakıyorum arkadaşlar. Fiziği benim işime yarayacak güzel fizikteki oyunculara hemen kapıyorum buradan. Ya şu değeri 1'e de düşürmeyin de 1 milyon euronun üstündeki oyuncular ciddi gelişir. Özellikle mesela şu Kluivert gelişime müsait bir potansiyelde. Üstündeki Delgado da yine aynı.
O da gelişime müsait bir potansiyelde. Mesela yaşı ve overall'ine baktığın zaman müthiş gelişebilecek bir oyuncu Juan Delgado. Ancak ben şu fiziği gördüğünüz gibi bu kadar düşük olduğu için maalesef alıp kullanamam. Fiziğine bakın, fiziği olan hepsini alabilirsiniz. Burayı tamamladınız, hemen ikinci aşamaya geçin. Çat çat hemen 17 yaşa bakın. Buradan da mesela bu Tenas daha önce yoktu buralarda. Arka kanatmış, gerek yok ona. Pazzini'ye bakmıştım biliyorum. Clark'e de bakmıştım. Salavanovic'e de baktım. Bu bek olduğu için bana yaramayacak. Gerek yok. Gomis yoktu. Düşük fiziği gerek yok. Elliot yoktu diye hatırlıyorum. Lovoin yoktu. Ba vardı. Ambrose yoktu. Yani böyle her sezon oyuncular çıkıyor. Sürekli burayı inceleyin. 1 Temmuz'dan sonra bakın. Şu tarihe bakın. 1 Temmuz'dan sonra da kesinlikle direkt bu listeye bakın. Yeni oyuncular da katılıyor o dönemlerde. Bu şekilde güzel transferler yapabilirsiniz. Ben çoğu oyuncumu oradan alıyorum. Mesela şu Hriti ben çok gelişeceğini, müthiş bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Thomas El Hriti devre arasında aldım ama yani 14 maçta 10 gol 1 asist güzel bir katkı sağlamış El Hriti. Bu şekilde siz de bu tür oyuncular bulabilirsiniz arkadaşlar. Süper Lig'deki ilk sezonumuz gayet güzel oldu. İyi bir sezon geçirdik. Bundan sonra zaten bizi durduramayacaklar. Müthiş futbol zevki yaşayacağımız sezonlara geçeceğiz. Zirveleri göreceğiz. İnşallah Şampiyonlar Ligi kupalarıyla beraber güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.